Evet gençler, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bugün öncelikle ses tonum bugün iyi değil. E, fazla dersten dolayı sesler artık kaldırmıyor bazen. Fakat bu geçen haftadan beri bir birkaç arkadaşınız bunu soruyor. O yüzden bir genel bir bilgilendirme yapayım. Bu genel bir problem. Şimdi konu ne? İhracatta düşük fatura kesilme durumu. Yani bunu birçok ihracatçımız ne yazık ki yapıyor bu hatayı. Ve bu hatayı yaparken e, farkına varmadıkları için, belki de bunun hata olduğunu farkına varmadıkları için ya da kendilerine çok fazla zarar geleceğini düşünmedikleri için bu hata yapılıyor ama bu çok riskli bir durum. E, bugün onun risklerinden bahsedeceğiz. Şimdi genel olarak nedir bu ihracatta düşük fatura kesme olayı? Yani bu genellikle karşı tarafın istemiyle alakalı olan bir durum. Yani karşı taraf diyor ki ya işte benim ülkemde e, sonuçta ben bu malı ithal ederken işte e, iki milyon dolarlık bir mal mı ithal ediyorum? İşte benim bu iki milyon doların vergisini ödemem gerekiyor. İşte böyle bir durumla karşılaşmamak için e, lütfen bana e, bunu iki milyon değil de bir milyon dolar olarak kesin. Ben de bunu işte ne yapayım? Gideyim e, size bir milyon dolarını bankadan, bir milyon dolarını elden ya da farklı bir hesaptan göndereyim. Bu şekilde halledelim gibisinden. Bu genellikle tanıdık firmalarda yapılabiliyor ya da ihracata ilk defa girmeye çalışan firmalarda yapılıyor. Ve bu e, ihracatçının başına çok fazla belalar açıyor. Gerçekten çok fazla belalar açıyor. Şimdi mesela bir örnek vereyim ben size. Geçenlerde hatta e, bundan, yani geçenlerde dedim bir dört beş ay önce herhalde, gecenin saat ikisinde benim telefon numaram çalıyor. E, bu biliyorsunuz benim telefonum YouTube videolarımın da altında, yani e, birçok kişi ihtiyacı olduğu zaman ulaşabiliyor bana. E, bu telefon saat gecenin ikisi, dedim kesin birinin yine başı derde girdi dış ticaretle alakalı. Çünkü biliyorsunuz e, biz dış ticaret yaptığımız için e, uluslararası zaman farkı oluyor. Yani adam Amerika ile iş yapıyor, bilmem nereyle iş yapıyor. E, genelde problemi olanlar karşı tarafa ayak uydurabilmek için, problemi çözebilmek için e, gecenin ikisinde üçünde e, ayakta kalmak durumunda oluyor. Ve adamın canı öyle bir yanmış ki gecenin ikisinde üçünde e, benim telefonumu arıyor. Yani düşünemiyor bile. E, ya bu saatte rahatsız edilir mi diye. Neyse. Şimdi aradılar. İşte hocam merhaba, iyi akşamlar. Dedim buyurun. E, iyi geceler daha doğrusu. Dedim buyurun. Dedim bu saatte arıyorsunuz herhalde başınızda bela var yani. Nedir? E, hocam dedi biz şimdi ülkeyi yanlış hatırlayabilirim belki ama İsviçre'ydi galiba. Tam hatırlamıyorum. İsviçre miydi? O bölgelerde bir yer. E, bir Türk'le, e, karşı taraftaki de bir Türk, e, bir Türk alıcıyla iş yapıyorlar. Ve bu alıcı da e, Yaklaşık üç buçuk milyon T L'lik Türk parasına vurduğunuzda üç buçuk milyon T L'lik bir e, siparişi var adamın. Ve adam daha demin söylediğim gibi aynen e, şeyde beyan ettiğim, ilk başta belirttiğim gibi diyor ki ya hocam işte e, ithalatçı bu ihracatçıya söylüyor. Diyor ki ya kardeş diyor bizim ülkede işte e, bu ithalat vergileri çok fazla. O yüzden sana zahmet e, sen bu faturayı düşük kes. Ben sana banka üzerinden kestiğim miktarı vereyim. E, geri kalan miktarı da ben sana istiyorsan elden vereyim, istiyorsan başka bir havale üzerine verelim falan filan gibisinden. Neyse tamam mı? Tamam. Şimdi bu arkadaş da ihracatı bilmiyor. Hevesli. Bu da ya ne olacak diyor. Bizim memleketteki işler gibi zannediyor herhalde. Ne olacak diyor ya keseriz. Şimdi bu üç buçuk milyon T L'lik tabii euro bazına çeviriyor ama T L bazı üç buçuk milyon öyle söyleyeyim. üç buçuk milyon T L'lik işi yanlış hatırlamıyorsam iki milyon T L olarak gösteriyor. bir buçuk milyon T L'yi faturada göstermiyor. Adam da buna bunun karşılığında bir tane makbuz gönderiyor internetten. Ee, E F T yaptım bir buçuk milyon T L'ni ama sana gelmesi işte şu kadar sürer. Sana zahmet e, iki milyonu da ben sana normal şeyden göndereceğim. E, neydi onun adı? E, bankadan göndereceğim. Sen malları çıkarır mısın diye. Bu da tamam diyor. Neyse tamam dedikten sonra e, bu arkadaş malları gönderiyor. Fakat bir türlü yani iki milyon T L buna geliyor ama bir buçuk milyon T L gelmiyor. Adamın elinde gerçekten bir evrak var mı yok mu onu da bilmiyorum. Yani bana beyanı bu. Ya hocam bana işte böyle söyledi, şöyle yaptı falan filan. Dedim peki bu bir buçuk milyon T L yani sizin hesabınıza geçmeden siz neden malınızı çıkardınız? Ya hocam güvendik. E dedim güvendin de sonra ne oldu? Hocam ben adama gönderdim malı. Bu bana iki milyon T L'lik işte euro karşılığı neyse banka üzerinden gönderdi. Ondan sonra bir buçuk milyon T L ne oldu dediğimizde ya biz seninle iki milyon T L'den anlaştık. Bak faturada da iki milyon T L yazıyor. Sen daha neyin bir buçuk milyonunu arıyorsun diye adam bana böyle bir cevap verdi diyor. Şimdi nereden tutsan zaten bir saçmalık. Yani dinliyorsun şu an o arkadaş. Çünkü o gün ona da onu söyledim. Nereden tutsanız saçmalık. Birincisi kardeşim sen tanımadığın etmediğin adama para senin hesabına geçmeden her ne olursa olsun ister direkt ister endirekt para senin hesabına geçmeden birincisi nasıl malını çıkarıyorsun? İkincisi hangi akla hizmet sen fatura bedelinden düşük gösteriyorsun? E karşı tarafa kıyak olsun diye. Ya ne kıyak kardeşim? Sen dış ticaret yapıyorsun, ticaret yapıyorsun. Bunun kıyağı falan olmaz. E bana dedi ki hocam ben ne yapacağım şimdi? Valla dedim ya eline silah alacaksın, gideceksin kapısına dayanacaksın ya da hiçbir şey yapamazsın dedim. E hocam mahkeme açsak, dava açsak olmaz mı? Dedim tamam, ne diyeceksin karşı tarafa? Bu adam sizin ülkenizi, yani karşı ülkede dava açması lazım.
E, ya da bizim ülkemizde açacak ama karşı ülkeyle uluslararası hukuka girecek. Yani iki ülke tarafında açması lazım. Ama her ne olursa olsun ne diyeceksin? Ya bu adam sizin ülkenizi dolandırmaya çalışıyordu vergi anlamında. Benden böyle bir iyilik istedi. Ben de sizin ülkenizi dolandırabilmesi için buna böyle bir güzellik yaptım. Ama bu adam sizin ülkenizi dolandırırken beni de dolandırdı. E şimdi e, bunu söyleyebiliyorsan dedim mahkemede git dedim söyle. Ne diyeyim yani şimdi bir şey söyleyemem. E sonra üzülmedim değil adama. Ya üzüldüm tabii ki. Yani o paralar az kazanılmıyor, kolay kazanılmıyor. Ama arkadaşlar buradaki mantıksızlık şu. Siz bir güvenmiyorsunuz, yani tanımıyorsunuz karşı tarafı. İki, siz uluslararası ticaret yapıyorsunuz. Bakın benim her zaman size söylediğim şey şu. Yani sağdan soldan bildiğiniz ya da biz böyle yapıyorduk bugüne kadar böyle oldu mantığıyla bu işi yapamazsınız. Bakın uluslararası ticaretin içerisine uluslararası hukuk girer. Ve bu size anlatmış olduğum, genelde videolarda anlatmış olduğum bilgiler sizin başınız belaya girdiği zaman sizi kurtaracak bilgilerdir. Benim başım bugüne kadar belaya girmedi. E ben de uygulamak zorunda değilim. E uygulamazsam böyle olur. Yani bak o para gitti. Diğer taraftan başka ne sakıncası var? Mesela biri bu. Yani karşı tarafı düşük fatura gösterirsen o adam sana o fatura bedeli kadar parayı verir. Üstüne de bir bardak su içersiniz. İşin neticesine varacağınız şey şu. Bu. İkinci sıkıntılı durum nedir? Sigorta. Bakın her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ee, dış ticarette Incoterms bana şu sigortayı emrediyor. Yani Incoterms'in bilmem nesi bana sigorta emrediyor, bilmem nesi emretmiyor. Beni ilgilendirmiyor kardeşim. İşte Incoterms'te sadece C I F, Cost, Insurance and Freight. Orada o I var ya, insurance dediğimiz sigortası. Incoterms'te sadece C I F'te sigorta zorunluluğu vardır yazılı olarak. Diğerlerinde yoktur. E o zaman diğerlerinde yapmayayım. Hayır kardeşim, sigortayı her koşulda ex-work haricinde, tekrar tekrar söylüyorum. Ex-work haricinde her teslim yönteminde sigorta yaptırmak zorundasınız. Ve bu sigortanın bedelini siz kendi cebinizden vermeyeceksiniz. Bu sigortanın bedelini karşı taraftan tahsil edeceksiniz. Kural neydi? İhracatçı hiçbir şeyin bedelini ödemez. Neyse. Fakat sigorta durumuna geldiğimizde de ortalık karışabiliyor. Nasıl karışıyor? Ya kardeşim sen gönderiyorsun iki yüz bin dolarlık mal. E karşı taraf sana dedi ki ya abi bana yüz bin dolardan fatura kes. E tamam, yüz bin dolardan fatura kestin, karşı tarafı kıyak yapacağım diye affedersin. E iyi de o mal çalınır, o mal bilmem ne olur, o mal şu olur bu olur. O zaman o malın değeri iki yüz bin dolar üzerinden değil yüz bin dolar üzerinden hesaplanır. Ondan sonra o tabiri caizse biraz kaba olacak, kusura bakmayın. O kıyak yaptığınız ithalatçı sizin yüz bin dolarınızı verecek mi orada eğer sigortadan kaybolursa? Yani sigorta herhangi bir kaza olduğunda, çünkü siz iki yüz bin dolarlık malı yüz bin dolar diye fatura ederseniz o malı iki yüz bin dolar üzerinden sigortalatamazsınız. Fatura bedeli neyse onun üzerinden sigortalatabilirsiniz. E o zaman ne olacak? O aradaki e, sizin yüz bin dolarınıza ne olacak? Bunu nasıl karşılamayı düşünüyorsunuz? Anlatabiliyor muyum?
Heh, karşılatamazsınız ve canınız yanar. O yüzden arkadaşlar bakın, bu faturayı düşük kesme durumları genellikle Afrika ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinde, Avrupa'da da Arnavutluk, Kosova, Sırbistan, e, Bulgaristan, bu bölgelerde, Gürcistan'dan da isterler. Bu bölgelerde düşük fatura istenir. Fakat ne yazık ki bu bölgelerde de yaş tahtaya basma durumunuz çok yüksektir. O sebeple siz siz olun. Asla ve asla düşük fatura kesmeyin. Her ne sebeple olursa olsun. Bakın, fatura üzerinde oyun oynamanız yarın bir gün sizin başınıza hiç tahmin edemeyeceğiniz belalar getirebilir. Bir kere bu yasal bir durum değil. Siz de bir suça iştirak ediyorsunuz. Ve e, o bedeli iki yüz bin dolarlık bir malı yüz bin dolar olarak gösterirseniz gerideki yüz bin doları koruyabilecek elinizde hiçbir materyaliniz yok. Yok kardeşim. Yani o yüz bin, o malın başına bir iş geldiğinde o yüz bin dolarınızı kurtaramazsınız ya da kaç para düştüyseniz. O sebeple tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen sizden ricamdır. Ee, ihracat faturalarınızı asla düşük kesmeyin. Diğer taraftan arkadaşlar şunu da unutmayın. Siz ihracat faturalarınızı ne kadar yüksek keserseniz banka nezdinde kredibiliteniz o kadar artar. Devlet nezdinde o kadar artar. KOSGEB, KOBİ e, ya da e, eskiden İ G M'ydi, şimdi dış ticaret, şey, eskiden İ G M ve dış ticaret müsteşarlığı olarak geçerdi. Şimdi ticaret müsteşarlığının altındaki e, nedir onlar? Ticaret müsteşarlığının altındaki yardımlardan faydalanmanız o derecede daha mümkündür. Çünkü bazı e, KOSGEB ve KOBİ'lerin e, yeni tanımlamalara göre yıllık cirolarına göre destekler de değişebiliyor. O yüzden sizden rica ediyorum. E, ihracat faturalarınızda asla ve asla indirim, daha doğrusu düşük kesme diye bir yola gitmeyin. Sonradan başınıza bir iş gelir ve çok kötü canınız yanar. Sonra Mustafa Hoca demişti dersiniz. Neyse. Peki. İyi akşamlar olsun. E, bu arada yeni eğitimlerimiz başladı tekrardan, haberiniz olsun. E, dört arkadaş alabiliyorum şu an için. E, çünkü yeni mezunlarımız oldu, işe yerleştiler. Çok şükür kendi şirketlerini kuranlar oldu, işe yerleşenler oldu. Bizim programlarımızı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız kanalın içerisinde var benim programlarım. Dış ticaret eğitimleri üzerine hem öğrencilere hem iş adamlarına. Fakat ben her öğrenci ve iş adamına birebir eğitim verdiğim için çok fazla sayıda e, öğrenci alamıyorum. E, bilginiz olsun. Peki, görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar.